Mehteran, Ceddin deden marşı. Destur. Haydi. Ya Allah!
Sen ki çağları titretmiş bir alperen, sen Ertuğrul torunusun, sen ki Tuna boylarında bir yiğit, şehitler serdarı, sen ki kahramanları Alp Tuğ'usun. Fakat ne yazık ki bugün sen değilsin. Dün ayak seslerine titrettiğin Avrupa'da, bugün kendi çığlıklarında boğulmaktasın. Tarihin enkaz halinde, ecdadın inlemekte ve sen hala bugün neden susmaktasın? Bugün neden kızmaktasın? Neden?